Trump'tan Maduro'ya sert hamle. Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela hattı karıştı. Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı Donald Trump, Venezuela lideri Nicolas Maduro'ya yönelik sert açıklamaları ve yeni hamleleriyle uluslararası gündemi bir kez daha salladı. Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela ilişkilerinde uzun süredir devam eden gerginlik, Trump'ın son açıklamalarıyla yeni bir boyut kazandı. Bu gelişmeler, hem Latin Amerika hem de küresel politika açısından kritik öneme sahip. Trump'ın Maduro'ya yönelik açıklamaları. Trump, Maduro yönetimini hedef alan açıklamalarında, Venezuela'nın ekonomik ve siyasi krizini vurgularken, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu duruma kayıtsız kalmayacağını net bir şekilde ifade etti. Trump'ın sözleri, Maduro rejimine yönelik sert yaptırımların ve diplomatik baskının sinyalini taşıyor. Ayrıca Trump, Maduro'yu halkına ihanet eden bir lider olarak nitelendirerek, uluslararası toplumun da Venezuela krizine müdahil olması gerektiğini belirtti. Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela ilişkilerinde son durum. Amerika Birleşik Devletleri ve Venezuela arasındaki ilişkiler, özellikle Maduro'nun iktidara gelmesinden bu yana sürekli inişli çıkışlı bir seyir izliyor. Amerika Birleşik Devletleri, Maduro yönetimini demokratik olmayan bir yapı olarak tanımlarken, birçok yaptırım ve diplomatik baskı uyguladı. Trump döneminde ise bu politikalar daha da sertleşti. Son açıklamalar, Venezuela'ya ekonomik yaptırımların artabileceği ve diplomatik izolasyonun genişleyebileceği ihtimalini güçlendiriyor. Bölgesel ve küresel etkiler. Trump'ın Maduro'ya yönelik hamleleri sadece iki ülke ilişkilerini değil, Latin Amerika'daki güç dengelerini de etkiliyor. Venezuela'nın komşuları ve bölgedeki diğer ülkeler, Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela gerilimini yakından izliyor. Ayrıca petrol ve enerji piyasaları, Venezuela'nın üretim kapasitesi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım politikaları nedeniyle doğrudan etkileniyor. Bu durum, dünya genelinde enerji fiyatları ve ekonomik dengeler üzerinde de baskı oluşturuyor. Uluslararası tepkiler. Trump'ın açıklamaları uluslararası arenada çeşitli tepkilere yol açtı. Bazı ülkeler Amerika Birleşik Devletleri'nin sert tutumunu desteklerken, diğerleri bunu bölgedeki istikrarı tehdit eden bir adım olarak değerlendirdi. Birleşmiş Milletler ve bölgesel kuruluşlar, gerilimin tırmanmaması için diplomatik çözüm çağrısı yapıyor. Ancak Trump'ın Maduro'ya yönelik sert üslubu, çatışma riskini artırıyor. Gelecek perspektifi. Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela hattında önümüzdeki dönemde neler yaşanacağı, Trump'ın politikalarının Maduro üzerinde ne tür etkiler yaratacağı ve bölgesel dengelerin nasıl şekilleneceği merak konusu. Yaptırımların artması, diplomatik izolasyon ve ekonomik baskılar, Maduro rejimini sıkıştırmayı amaçlarken, Venezuela iç siyasetinde de çeşitli dinamikleri tetikleyebilir. Trump-Maduro gerilimi, hem Latin Amerika hem de dünya siyaseti için belirleyici bir gelişme olarak öne çıkıyor.
Trump'tan Maduro'ya sert hamle. Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela hattı karıştı. Amerika Birleşik Devletleri ile Venezuela arasındaki ilişkiler son yıllarda inişli çıkışlı bir grafik izlerken, Donald Trump'ın yeniden aktif politik hamleleri dikkatleri bir kez daha Caracas'a çevirdi. Trump'ın son açıklamaları ve attığı diplomatik adımlar, iki ülke arasındaki gerginliğini önemli ölçüde artırdı. Bu hamleler sadece Venezuela yönetimini değil, aynı zamanda Latin Amerika ve Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel politika alanındaki dengelerini de etkileyebilecek nitelikte. Trump'ın hamlesinin arka planı. Trump, daha önceki başkanlık döneminde de Venezuela lideri Nicolas Maduro'ya karşı sert bir tavır takınmış ve ekonomik yaptırımları artırmıştı. Trump'ın yeniden aktif hale gelen politikaları, özellikle Maduro'nun iktidarını sağlamlaştırma çabalarıyla çakışıyor. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, Venezuela'daki siyasi ve ekonomik krizleri gerekçe göstererek Maduro'yu uluslararası arenada yalnızlaştırmayı amaçlıyor. Ekonomik yaptırımlar ve stratejik adımlar. Trump'ın son hamlesi, Venezuela'nın petrol ihracatına yönelik yeni yaptırımları içeriyor. Bu yaptırımlar, Maduro'nun hükümet gelirlerini ciddi ölçüde düşürmeyi hedefliyor. Uzmanlar, bu adımın hem Maduro yönetimi üzerinde iç baskıyı artıracağını, hem de Venezuela ekonomisini daha da kırılgan hale getireceğini belirtiyor. Ayrıca Trump, Venezuela'da Amerika Birleşik Devletleri yanlısı muhalefeti güçlendirmek için diplomatik destek ve finansal yardımların artırılacağını da duyurdu. Bu durum, Caracas yönetimi ile Washington arasındaki gerilimi tırmandıracak gibi görünüyor. Bölgesel ve uluslararası etkiler. Amerika Birleşik Devletleri Venezuela gerilimi, sadece iki ülkeyi değil, tüm Latin Amerika'yı etkileyen bir boyuta sahip. Bölgedeki bazı ülkeler Trump'ın hamlesini desteklerken, diğerleri bu yaklaşımı müdahaleci olarak değerlendiriyor. Brezilya, Kolombiya ve Arjantin gibi ülkeler Amerika Birleşik Devletleri'nin sert tutumunu dolaylı olarak desteklerken, Küba ve Bolivya gibi devletler Maduro'ya siyasi destek veriyor. Uluslararası alanda ise Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler, Amerika Birleşik Devletleri ile Venezuela arasında artan gerilimi yakından izliyor. Birleşmiş Milletler, diyalog ve diplomasi çağrısında bulunurken, bazı A B ülkeleri de Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik yaptırımlarını sınırlı da olsa destekliyor. Trump'ın siyasi stratejisi. Trump'ın bu hamlesi, Amerika Birleşik Devletleri iç siyaseti açısından da önemli bir mesaj içeriyor. Venezuela'ya yönelik sert politikalar, Trump'ın sert dış politika imajını pekiştiriyor ve özellikle Latin Amerika konularında sert bir tutum sergilendiğini göstermek açısından değerli. Ayrıca, Trump bu adımı, kendi siyasi tabanına güçlü bir lider imajı sunmak için de kullanıyor. Venezuela'nın tepkisi.
Maduro yönetimi, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yeni hamlesine sert bir karşılık verdi. Venezuela Dışişleri Bakanlığı, yaptırımları uluslararası hukuka aykırı olarak nitelendirdi ve A B D'yi egemen bir devlete açıkça müdahale etmekle suçladı. Caracas yönetimi, aynı zamanda Rusya ve Çin ile ilişkilerini güçlendirme yoluna giderek Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlarına karşı ekonomik ve diplomatik denge kurmayı hedefliyor. Sonuç ve gelecek senaryoları. Amerika Birleşik Devletleri Ö Venezuela hattındaki gerilim, kısa vadede daha da artacağa benziyor. Trump'ın sert hamleleri, Maduro yönetimini içeride sıkıştırırken, dışarıda uluslararası destek arayışa itiyor. Uzmanlar, bu gerginliğin uzun vadede hem ekonomik hem de siyasi sonuçlar doğuracağını, hatta bölgesel istikrarı da etkileyebileceğini öngörüyor. Özetle, Trump'ın Maduro'ya yönelik son hamlesi, Amerika Birleşik Devletleri Ö Venezuela ilişkilerinde yeni bir dönemin habercisi. Hem bölgesel hem de küresel politik dengeler açısından kritik bir eşik olarak değerlendirilen bu gelişmeler, önümüzdeki dönemde diplomatik, ekonomik ve stratejik açıdan daha yoğun tartışmalara sahne olacak. Trump'ın Maduro'ya yönelik açıklamaları, Amerika Birleşik Devletleri'nden Caracas'a sert mesajlar. Donald Trump, Venezuela lideri Nicolas Maduro'ya yönelik son açıklamalarıyla uluslararası siyasetin gündeminde yeniden öne çıktı. Trump'ın açıklamaları, yalnızca iki ülke arasındaki gerginliğini artırmakla kalmıyor, aynı zamanda Latin Amerika'daki güç dengeleri ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgesel stratejisi açısından da kritik bir dönemeç oluşturuyor. Trump'ın açıklamalarının temel noktaları. Trump, Maduro yönetimini eleştirirken özellikle Venezuela'daki ekonomik. Amerika Birleşik Devletleri Ö Venezuela ilişkilerinde son durum. Kriz, yaptırımlar ve bölgesel gerginlik. Amerika Birleşik Devletleri ve Venezuela arasındaki ilişkiler, son on yıllarda özellikle Nicolas Maduro'nun iktidara gelmesiyle birlikte giderek karmaşık ve gerilimli bir hal aldı. Bu ilişkiler, diplomatik anlaşmazlıklardan ekonomik yaptırımlara, enerji kaynakları üzerinden yürütülen stratejik hamlelerden bölgesel politik gerilimlere kadar geniş bir yelpazeye yayılan çok katmanlı bir süreç olarak değerlendiriliyor. Tarihsel arka plan. Venezuela, yirminci yüzyıl boyunca Latin Amerika'nın petrol zengini ülkelerinden biri olarak dikkat çekti. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda demokratikleşme sürecine giden ülke, Hugo Chavez'in iktidara gelmesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerinde ilk büyük çatlakları yaşamaya başladı. Chavez'in sosyalist politikaları ve Amerika Birleşik Devletleri karşıtı söylemleri, Washington'un Caracas'a karşı giderek sert bir duruş sergilemesine yol açtı. Maduro'nun iki bin on üç yılında iktidara gelmesiyle ilişkiler daha da karmaşık bir hal aldı. Maduro yönetimi, ekonomik krizler, hiperenflasyon ve siyasal istikrarsızlıkla mücadele ederken, Amerika Birleşik Devletleri ise Venezuela'da demokrasi ve insan hakları ihlallerine dair kaygılarını giderek sert bir şekilde dile getirdi.
Bu süreçte Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela'ya yönelik yaptırımlarını artırarak Maduro hükümetini uluslararası arenada izole etmeye çalıştı. Ekonomik yaptırımlar ve petrol sektörü. Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela ilişkilerinin merkezinde ekonomik yaptırımlar ve enerji politikaları yer alıyor. Trump döneminde bu yaptırımlar ciddi boyutlara ulaştı. Özellikle Venezuela'nın petrol ihracatını hedef alan ambargolar, ülke gelirlerini dramatik şekilde düşürdü. Bu yaptırımlar, Maduro yönetimini hem ekonomik hem de diplomatik açıdan zor durumda bırakırken, Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede stratejik üstünlük sağlamasına hizmet ediyor. Yaptırımlar sadece petrol sektörüyle sınırlı kalmadı. Bankacılık, finans ve mal ithalatı alanlarında da kısıtlamalar getirildi. Uzmanlar, bu yaptırımların Venezuela halkını doğrudan etkileyerek ekonomik sıkıntıları derinleştirdiğini, aynı zamanda Maduro yönetimini alternatif uluslararası destek arayışa yönlendirdiğini belirtiyor. Diplomatik gerilimler ve politik çatışmalar. Amerika Birleşik Devletleri ve Venezuela arasındaki diplomatik ilişkiler de sürekli gergin bir seyir izliyor. Amerika Birleşik Devletleri, Maduro yönetimini meşru görmediğini belirterek Venezuela muhalefetine destek verdi. Bu destek, hem diplomatik açıdan hem de uluslararası medya ve kamuoyu üzerinden yürütülen bir kampanya şeklinde gerçekleşti. Buna karşılık Maduro yönetimi, Amerika Birleşik Devletleri'nin müdahaleci politikalarını eleştirerek Rusya ve Çin gibi ülkelerle stratejik işbirliğini güçlendirdi. Özellikle askeri ve ekonomik alanlarda bu ülkelerle yürütülen ilişkiler, Maduro'nun Amerika Birleşik Devletleri karşısında elini güçlendiren bir denge unsuru olarak değerlendiriliyor. Bölgesel ve uluslararası yansımalar. Amerika Birleşik Devletleri Venezuela hattındaki gerilim, sadece iki ülkeyi değil, tüm Latin Amerika'yı etkiliyor. Brezilya, Kolombiya ve Arjantin gibi ülkeler Amerika Birleşik Devletleri'nin sert tutumuna destek verirken, Küba, Bolivya ve Nikaragua gibi ülkeler Maduro yönetimini savunuyor. Bu durum, bölgesel ittifakların ve politik dengelerin giderek daha karmaşık bir hal almasına neden oluyor. Uluslararası arenada ise Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler, gerginliğin diplomatik yollarla çözülmesi çağrısında bulunuyor. Ekonomik yaptırımların sivil halk üzerinde yaratacağı olumsuz etkiler, diplomatik uyarıların temelini oluşturuyor. Güncel gelişmeler ve Trump dönemi etkisi. Trump döneminde Amerika Birleşik Devletleri Venezuela ilişkileri, Maduro'ya yönelik sert açıklamalar ve ekonomik yaptırımlar ile iyice keskinleşti. Trump, Venezuela'daki krizleri ve Maduro'nun otoriter yönetimini sıkça eleştirerek, Washington'un bölgedeki etkisini pekiştirmeyi hedefledi. Trump'ın son açıklamaları ve politik hamleleri, sadece Maduro yönetimini değil, bölgesel aktörleri ve uluslararası dengeleri de doğrudan etkiliyor. Bu durum, ilişkilerin önümüzdeki dönemde daha karmaşık ve gerilimli bir yörünge izleyeceğine işaret ediyor.
Gelecek perspektifi, Amerika Birleşik Devletleri Ö Venezuela hattı, Trump politikaları ve Çin-Rusya etkisi. Amerika Birleşik Devletleri Ö Venezuela ilişkileri, Latin Amerika'daki jeopolitik dengeleri ve küresel enerji piyasalarını doğrudan etkileyen kritik bir alan olarak öne çıkıyor. Trump'ın Maduro'ya yönelik sert politikaları ve açıklamaları, bölgedeki güç dengesini yeniden şekillendirme potansiyeli taşıyor. Bununla birlikte, Çin ve Rusya'nın Venezuela'ya verdiği destek, Amerika Birleşik Devletleri'nin hamlelerini sınırlayan ve bölgesel dengeleri etkileyen önemli bir faktör olarak öne çıkıyor. Trump'ın politikalarının Maduro üzerindeki olası etkileri. Trump, Maduro yönetimine karşı hem diplomatik baskı hem de ekonomik yaptırımlar uygulamaya devam ediyor. Bu politikalar, Maduro yönetimini iç politikada sıkıştırırken, dış politikada yeni ittifaklar kurma arayışa itiyor. Uzmanlar, Trump'ın yaptırımlarının kısa vadede Venezuela ekonomisini daha da zorlayacağını, hiperenflasyon ve temel ihtiyaç maddelerindeki kıtlığın artacağını öngörüyor. Bu durum, Maduro'nun halk desteğini zayıflatabilir ve muhalefetin güçlenmesine yol açabilir. Öte yandan, Amerika Birleşik Devletleri'nin sürekli baskısı Maduro'yu otoriter politikalarını sertleştirmeye ve dış ülkelerden destek aramaya itebilir. Bölgesel denge ve Latin Amerika üzerindeki etkiler. Amerika Birleşik Devletleri'nin sert politikaları, Latin Amerika'daki ittifakları da etkiliyor. Brezilya, Kolombiya ve Arjantin gibi Amerika Birleşik Devletleri yanlısı ülkeler Trump'ın hamlelerini desteklerken, Küba, Bolivya ve Nikaragua gibi Maduro yanlısı ülkeler karşı cephede yer alıyor. Bu durum, bölgesel politik dengelerin daha karmaşık bir hal almasına yol açıyor. Uzmanlar, önümüzdeki dönemde bu bölgesel gerginliğin artacağını ve Latin Amerika'daki diplomatik ve ekonomik ilişkilerin yeniden şekillenebileceğini belirtiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin sert politikaları, bölgedeki müttefiklerini yanına çekmeye çalışırken, Venezuela'ya destek veren ülkelerle karşı karşıya gelmesini de beraberinde